Selamlar, merhabalar. Bugün on Nisan Perşembe günü. Bugün e, yine on saat çalıştım. Son galiba ya dört ya beş gündür aralıksız on saat üstünde çalışıyorum. Birkaç gün galiba on iki saat yapmıştım. Ya on saat düş-, altına düşmemeye çalışıyorum. E, şu an çok bir yarım, çok az bir yarım saatim falan kaldı. Birkaç şeyin analizi kaldı. Yani analizini yapamadığım sorular kaldı. Onlara bakacağım bir daha. E, bu arada geçen video demiştim. Bu Eyüp Bey'in şeyini yapmam lazım diye. Hatta programdan ona tik koyayım. Şu an çünkü bitirdim yani. Eyüp Bey'deki yapamadığım sorulardan deneme yapacaktım. Onları bugün bitirdim. Beklediğimden uzun sürdü. Yaklaşık iki buçuk saat falan buna uğraştım. Ee, hatta şeyi göstereyim şuradan. yüz doksan beş sözlük, yani yüz doksan beş soru, elli yedi sayfa toplamda. Biraz kağıt lazım. Kağıt bir şeyde. Kağıt aldıktan sonra çıkaracağım bunları. Kitaptan bakıp böyle, e, P D F'ten S S alıp şey yaptım, böyle çıkardım. Bunları işte çıkarıp yani bir de şeye de baktım aynı zamanda. Şu altta yazanlar test numaraları. Kolay bulabilmem için, kolay bulabilmem için. Zaten soru numaraları var burada. Ee, atıyorum nasıl diyeyim? Yani dizgisini kendim ayarlamaya çalıştım. Şeyde biraz atıyorum, kitaba baktım. Bu sorunun çözümü kısaymış. Çok zamanla ayarladım. Mesela bu soruyu çok uzun çözmüşüm. Ee, uzun şey yaptım falan. Onları ayarladım. O şekilde bir şey yaptım. Bu program, bu programı göstereyim. Ee, bunu göstermedim galiba geçen video. Ee, bugün bayağı bir şey yaptım. Ee, bu program beş günde falan biter galiba ya. Yani buna ek olarak altı günde sürebilir biraz, bilmiyorum. Neyse, bugün yaptıklarıma geçeyim. Bu değil. Ee, buradan bu kitap bitti. Yani daha doğrusu deneme bitti. Burada yapamadığım sorulara hiç bakmamıştım. Tüm yapamadığım sorular tekrar olarak bir daha bakacağım. Altı Hoca galiba bitirdi ya da son videosu kaldı. O bitirdikten sonra halledeceğim. Buradan başladım. otuz beş soru falan çözmüştüm galiba. Şey yapamadığım soru komple bir daha bakacağım. Bu da böyle bitmiş oldu. Artık Özcan Aykın'a bu bittikten sonra geçeceğim. Sonra bunu geçen video aldığımı söylemiştim. E, dün ilk üçünü çözdüm. Ondan sonra e, üç, dört, beş, altısını çözdüm. Yok pardon, dört, beş, altısını çözdüm. Beklediğimden çok iyi bu arada. Yani böyle çok beklenti olarak almamıştım ama gerçekten bayağı iyi sorular var bence. Yani bu mesela kolay. Kolaydan zora doğru gidiyor. İşte iki buçuk, beş üzerinden iki buçuk ortalamadan işte dört nokta yediye kadar falan çıkıyor son denemede. Beğendim. Yani sorular gerçekten güzel. Ya zaten bu tarz böyle garip sorulan denemelere ihtiyacım var. Ne kadar fazla soru görürsem o kadar iyi yani. Biraz öyle düşünüyorum. Zaten otuz deneme var. İşte altı tanesini çözdüm yani. Her gün üç tane çözersem bayağı hızlı bitiyor. Ee, bir tane T Y T matematik denemesi çözdüm. otuz altıya bir geldi. yetmiş dakikada çözdüm. Bu bayağı zaman aldı ya. Yani Şu ana kadar yani üç dört beşin şu ana kadar çözdüğüm en zor denemesi buydu bence. Buraya kadar yanlışım yok. İki tane. İki boş sorum burada. Ya her soruda şeyi bulmuşum. Yani sorunun yüzde doksanı yapıp o kalan yüzde onuna tıkanarak kalmışım. Bazen A Y T'de de oluyor. A Y T'de daha çok oluyor gerçi. Şurada da dünyanın en basit tekrarlı permütasyon sorusu yapamadım. Bir tane geometri yanlışım var. Başka, başka bir şey yok. Bu böyle. Ee, sonra Ergi'den şeye başladım. Ee, permütasyon kombinasyon olasılık kampına. Konu altım var artı işte şeyi çözüyorlar. Bu nasıl diyeyim? Kendi kitabından testler çözüyorlar. Oradan işte iki test böyle çözdüm. Yani bu şekilde de galiba beş günde falan tüm permütasyon kombinasyon olasılık işte soru çözümüyle beraber bitmiş olacak gibi hesapladım. Sonra iki deneme buradan A Y T çözdüm. A Y T geometri denemesi. üç ve dört nerede? Burada. Bu deneme çok zordu ya. Bu üçüncü deneme niyeyse çok zordu. Ya bir de bazen bazı kolay soruları içinde böyle garip şeyler bulmaya geçiyor. Mesela bu bence basit bir soru ama mesela diklik merkezi gördüğüm diye direkt kaçtım böyle. Çünkü ne bileyim diklik merkeziyle alakalı iyi anılarım yok. Bu orijinal geometri denemesi muhtemelen bayağı iyi ya. Çok sevdim yani. Kaç tane geometri denemesi var piyasada bilmiyorum da olan, olanlar arasında en iyisi bu bence. Dördüncü denemeyi de çözdüm. Bu soru güzelmiş. İki tane de böyle deneme çözdüm. Sonra buradan tarihi bitirdim. Tarihte son bir şeyim var demiştim. Nerede? Ee, tekrarım var. Dokuzuncu gün aynen burada itibaren. Son bir işte çizip tekrar yaptım. Ya burada bayağı bir şey çizdim çünkü hani gerçekten buradaki her şey çok önemli. Yani normal her şeyin altını çizmiyorum. Okuya okuya çiziyorum. Ondan sonra burada çok az bir şey çizdim çünkü hani bilinen şeyler genellikle buradan sonra. Buradan sonrası. İşte zaten, zaten bu üniteden galiba hiç soru çıkmamış. Zaten biraz da genel kültür bunlar bence. Sonra buradan coğrafyaya başladım. Coğrafyadan iki gün bitirdim. Çünkü coğrafya şeye göre daha kısa. E, tarihe göre. Bu arada bunu çözerken bir dakika, bunu da bitirmişim pardon. on üçüncü günde bitirdim. Artık işte bu şeye geldim. Nerede? İşte atmosfer sıcaklık. Coğrafya yani bundan sonrasını hızlı bitiririm burada. Bunun videosunu izliyordum. Bir baktım yorumlarda birisi mezun, ne haber mezun Airbus <laughs> yazmış. Çok güldüm ya yani. Dümdüz video izliyordum. Yorum bir anda böyle artık YouTube'da şey var ya. Böyle yorum video izlerken altta sürekli başka bir yorumlar falan dönüyor. İşte ne haber mezun Airbus yazmış. Birisi de şey yazmış. Ee, neydi? Sen de vokalını takip ediyorsun falan. Gurur duydum. Teşekkür ederim. Oradan cevap veremedim ama buradan cevap vereyim eğer izliyorsanız. Yapmayın abi böyle şey. <laughs> Yani gerek yok reklam almaya.
Burada da işte burada kaldım. Son durağı, daha doğrusu son olarak e, T Y T Türkçe denemesi çözdüm. Yedinciyi mi çözmüşüm, altıncıyı mı? Altıncıyı çözdüm. Aynen. Bakayım. otuz üç yedi geldi. Eski ritme geri döndük. Böyle otuz altı, otuz yedi, otuz beş çok görmek, çok görmüyoruz. otuz ikiye sekiz bandına falan. Yani o döngüye sürekli girdim yine. Bu ALES'leri çözme konusunda emin değilim ya. ALES'leri çözebilirim. Bir yandan çözmeyebilirim. Yani bir, yan, bir yanım çöz diyor. Geçen sene yapmadığım her şeyi yapmak e, gibi geliyor şu an. Bir yanda bilmiyorum. Çok fazla soru var. Çok fazla ne Türkçe denemem var. Gerçi Türkçe, Türkçe denemem çok fazla yok ama hani bir paragraf çözsen daha iyi olur diye. Bilmiyorum. Emin değilim hala bu konuda. Burada kitabın yarısı bitti ya. on beş deneme miydi? on beş denemeydi. Yarısı bitti. Elimde Türkçe denemesi biraz azalıyor. Ne alabilirim? Apotemi var. Çap var. Bu var. üç dört beş var. Ne kaldı ki geriye alabilecek güzel. Bilgi Sarmal geçen sene çözdüm. Bayağı güzeldi bence. Bir de alabilirim Bilgi Sarmal'ı ya. Bilgi Sarmal'ı geçen sene neredeyse her denemeleri çözdüm. Mesela A Y T Matematiğini de çözdüm. Normal olanı. Ama yine alabilirim. Güzel çünkü. Ama elimde A Y T matematikte o kadar fazla deneme var ki yani galiba altmış beşi geçik deneme var. Zaten sınava kaç gün kaldı? yetmiş dört mü yetmiş üç mü bir şey. Yani yetmiş küsürlü bir gün kaldı. yetmiş beşten az. Onun için bilmiyorum. A Y T matematik denemesi bir tek üç dört beşin artık çıkarırlarsa yani insan olmuş. Alacağım. Çıkarmazlarsa eski basımlarım. Bir şey olmaz. Haftaya yani bu hafta programı dahil etmeyeceğim ama haftaya şu Eyüp Bey'in şeylerini çözeceğim. Burada bayağı bir soru var ya. Yani şöyle göstereyim. Bayağı uğraştım bunları yapmaya. Yani iki buçuk saatimi aldı gerçekten. Ee, bunları çözmek muhtemelen yaptığım en zor şey çünkü yani tamamen yapamadığım sorulardan oluşuyor. Yani ben bu soruları yapamamışım, çözememişim. Yanlış yapmışım. Yani umarım. Bir de çünkü mesela bunları çözerken şey baskısı olacak. Yani biliyorum. Atıyorum yapamamıştım. İşte aradan iki, iki ay geçti. Belki üç ay geçti bazı soruların üzerinden. Yine yapamadım. Ben mesela düşünsene o baskıyı. Yapamamışım ve yine yapamadım. Neyse sıkıntı yok. Şu an program plan gayet güzel gidiyor. Bir daha göstereyim programı. Ee, biraz biraz fiziği dışlamış olabilirim. Yarın biraz fen ağırlıklı yaparım. Gerçi yarın, yarın full A Y T yapayım neredeyse ya. Yarın çok az T Y T yapayım. Belki yine bir Türkçe denemesi çözerim. Onun dışında zaten çok T Y T'de yapacağım bir şey yok. Yarın bayağı bir yine on saatin böyle yedi saat falan A Y T yapayım. Yani normalde altıya dört falan gidiyorum. İşte altı saat T Y T, pardon altı saat A Y T, dört saat T Y T. Yarın biraz yediye üç yaparım gibi. Evet o kadar fazla yoruluyorum ki. Yani işte sabah ama bugün biraz işim vardı ya. Bugün Eyüp Bey falan uğraştım. Süreyi dar etmedim bu arada hani söyleyeyim. Yani dersle alakalı bir şey ama yani bir saat ekstra kronometre şey yapmadım. Bugün işte bir buçuk saat onunla uğraştım. Dün bir saat uğraşmıştım. Yarın mesela bir buçuk saat ekstra zamanım olacak. Ama bugün biraz daha geç yatacağım muhtemelen. Bu aralar böyle beş beş altı arası kalkıyorum. Hatta beş gündür falan beş altı arası kalkıyorum.
Ya beş altı arası değil de altıda kalksam çok ideal benim için ya. Kütüphane sekiz buçuk dokuz gibi gidiyorum. Kütüphaneye gitmeden iki saat çalışırım. Bir daha kütüphaneye giderim. Zaten bu aralar kütüphaneden kaçta çıkıyorum? İşte sekiz gibi falan çıkıyorum. Ya şu anda on saat çalışıyorum. Yaklaşınca on iki saate, on bir saate çıkar. Ya on saatte çünkü iyi geçirim, yani on saat iyi ve verimli ilerlediğim sürece yoruyor çünkü. Mesela şu an çok yoruldum. Mesela bu Türkçenin analizi var. Yapamadığım soruların bak bakması var. Başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey kalmadı aslında. Bugün bitirmiştim aynen. Bunu muhtemelen yarın mesela sabah bakarım. Dahil etmeyeceğim tabii kronometreye. Bir daha söylüyorum böyle. İşte on saate sığdırdıkların senin üç saate falan sığar. Şey yapmasınlar. Demesinler. Çok da önemli değil gerçi de. Yani yorgunluktan yani bunu yedi soru çok az ama, ama şu an bir an önce bir yatasım geliyor böyle. Zaten, zaten saat olmuş dokuz kırk beş. Ee, öyle. Diyeceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum bir yandan da. Yok galiba. Aa bir dakika dur. Bir şey unuttum, şimdi aklıma geldi. Bir de tablet olmadığı için gösteremedim. Ee, şey yapmıştım. Tablette şey okumuyor ya bazen. E, parmak izini okumuyor. Çok ayar ediyor. Ya da bilmiyorum, benim elim bazen terli oluyor. Yani bazen de sürekli terli olması lazım. Okumuyor çünkü. Göstereyim GoodNotes'tan. Yani buradan dolaşım, pardon şeyi bitirdim. Sindirim bitirdim. İşte dolaşım kaldı. Hatta işaretlemiş miyim, işaretlemişim aynen. Bunu göstermeyi unuttum. Tablette olduğu için. Öyle. Ya bu çok bir şey değil yani. Buradan yarım saat okuyorum. İşte bir ünite bitiyor zaten. Yarın da mesela yarım saat dolaşım okurum. Belki yirmi dakika falan. Çünkü not olarak ilerliyorum. Hatta biraz göstereyim. Önemli kısımlarını not alıyorum. Yani bazen atıyorum ayrıntı yerler oluyor. Ondan not alıyorum. Yani çünkü bildiğim yerlere hiç şey yapmıyorum. Not almıyorum. Yoksa burada çok gereksiz ayrıntılar da var yani. Evet böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, hepinizin, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Dediğim gibi bu arada e, şey her gün video atamıyorum çünkü gerçekten hani yoruyor. Bazen de yani şu an düzenim fazla, yani fazla düzenliyim. Hatta konuşmaya da cümle de kuramıyorum. Ee, fazla düzenliyim. E, video atabilecek sıklıktayım. Her gün video atabilecek sıklıktayım ama gerçekten yoruyor ya. Şey yapmayın ya, kusura bakmayın. Eskiden her gün atamıyordum çünkü mesela bazen uyku düzenim kayıyordu. Böyle ge- çalışmam gece birde gece ikide bitiyordu. E, gece üçte video atmak istemiyorum. Yani şu an bile normal video atma saatimden biraz daha geç atıyorum. Ee, ama şu an yani on bir gibi falan yatıyorum ortalama. Bazen dün onda falan yapmıştım, biraz daha erken de bugün o kadar erken değil. Ee, o kadar şey yapamıyorum yani, uğraşamıyorum. Neyse bir daha görüşürüz diyeyim. Ee, herkese iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.